Mikrofonlarımız, kulaklıklarımız, kupa bardakta çaylarımız, her şey hazır. Ali Kerim Öner'le birlikte bu önemli mücadeleyi sizlere aktarmaya gayret edeceğiz. Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ronaldo önceden sezdi tehlikeyi ve büyümeden araya girdi. Fabio Coentrao. Kimse durduramadı. Atak tam olgunlaşmışken müthiş bir müdahale geldi. Ronaldo. Maçtaki ilk önemli pozisyondu. Benzema. Şutu nereye? Reklam panolarına. Uzaklardan bir füze. Uzaktan çok iyi ve sert vurdu ama çerçeveyi bulmuyor.
Ceza sahasına giremeyince uzaktan yokluyorlar kaleyi. Gol olması çok zor tabii oradan.
Ara pası tehlike yaratabilir. Fabio Coentrao aldı topu önüne ve önünde boş bir alan var. Gareth Bale. Top dışarıda, out. Araya girdi ve atağın büyümesini önledi. Benzema. Offside yok. Destek bekliyor. Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi. Savunma dikkatli ve tehlike uzaklaştırıldı. Gareth Bale. Benzema.
Ramos, Modric, James, James, Kroos, Ramos, Fabio Coentrao, Benzema, Modric. Öf, sıkıldım hocam. Ramos, Kroos, Ramos, Fabio Coentrao. Baktı ve attı şutu. Attı ve gol oldu. Gol! Gol, gol, gol! File bekçisi elinden geleni yaptı aslında ama ilk hamlede topu sektirince cezasını kestiler. İlk golün ardından santra yapıldı ve skor bir sıfır.
Savunmanın arkasında kendini çok iyi saklayabilen bir oyuncu. Onu tutmak gerçekten çok zor.
Havadan bir pas. Gareth Bale topa resmen abandı. Çok önemli bir müdahale yaptı orada. Çivi gibi çaktı topa. Modric. James. Çok iyi buluştu topla. Kaleci yumrukluyor topu. Şimdi gördü bayrağı hakem ve karar offside. Real Madrid topu rakip alana taşımakta bir hayli zorlanıyor şu dakikalarda. James. Şimdi bir pas. Üflese gol olur. Kaleci vuruşu yapılacak. Top dışarıda, out. Savunmanın arkasına sarkıttı.
Ve köşe vuruşu. Topun gerisinde. Gelişine kafa. Yine gole çok yaklaştılar. Ve köşe vuruşu. Kafaya yükseldi. Şutu savunma blokladı. Benzema. Offside yok. Pas yerine ulaşmadı. Benzema. Modric. Fabio Coentrao. Benzema. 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 Offside yok. Şutu istediği gibi değil ama orta gerçekten tek kelimeli şahaneydi.
Şuta bir şey diyemem ama ara pası on numaraydı.
Uzun mesafeli bir pas. Ve James Rodriguez. Modric. Kroos. Bir karşı atak şansı. Defans başarılı. Baktı ve attı şutu. İstediği gibi bir vuruş olmadı. Faulle durdurdu rakibini, serbest vuruş. Kaleci yumrukluyor topu. Top uzaklaştırıldı. İleriye oynadı. Yerini kaybetmedi ve çok kritik bir müdahale yaptı. Tek başına daldı savunmanın arasına. Benzema. Gareth Bale. Top dışarıda, out.
Savunma başarılı. James. Kroos. Şimdi Coentrao. İleri uzattı pası. Offside yok. Offside yok. Ara pası. Gol mü geliyor? Dokunsa gol. Ve gol! Gol, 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 gol. Klas bir vuruş ve nefes bir gol. Fark iki oldu. How about that? How about that? Yanımdaki İngiliz spiker bile gözlerine inanamadı. Böyle gol mü olur? Bu nasıl gol? Kaleci bile alkışladı bu golü. İkinci gol rakibin moralini iyice bozdu. Bir ara pası. Savunma buhar oldu, uçtu. Uzaklaştırdı topu. Benzema. Gareth Bale. Benzema. Hayati bir müdahale yaptı. Çok kritik. İlk yarıyı bitiren düdük geldi. Ve işte ikinci kırk beş dakika başladı. James. Faul. James. Ara pası tehlike yaratabilir. Benzema. Offside yok. Klas orta. Şut kötü. Tek başına gole gidiyor. Şut gol getirmedi. Kaleci savunmaya kızıyor. O adama nasıl şut attırırsınız der gibi hali.
Aradığı destek bir türlü gelmedi. Öne doğru attı topu. Orta alanda müthiş boşluklar var. Gol pozisyonu. Offside yok. Top ağlarla buluştu ve gol. Bir gol daha attılar. Atmaya doymadılar. Goller arka arkaya geliyor. Fark üç oldu. Oyun olsa adama gamepad bıraktırır bu gol. Bu gol adamı futboldan soğutur. Daha ne diyelim. bir iki derken üç de geldi. Tribünler üç üç diye bağırıyordu. Bu golle skor üç sıfır oldu. Çizgiyi geçti top ve taç. Gareth Bale hata ileri taşıdı. Büyüyen hata durdurdu savunma. Benzema. Benzema. Ronaldo. Tam zamanında ileriye attı pası. Hakem pozisyonu offside olarak değerlendiriyor. Koptu gidiyor. Uzaklaştırdı topu. Fantastik bir çalım rakibe. Top kapma mücadelesi iyice sertleşti. Evet, şut değil de şutumsu bir vuruş oldu diyelim biz buna. Modric. Modric uzaklaştırdı topu. Benzema. İkinci yarının ortalarındayız. Pas başarılı değil. Modric. Benzema. Topu kaptırmaya pek niyet yok ama hemen bastılar. Modric. Gareth Bale. Modric. Fabio Coentrao. Ronaldo. Önceden sezdi tehlikeyi ve büyümeden araya girdi.
Pas başarılı değil. James. Şimdi Benzema. Bir ara pası düşüncesi. Atak devam ediyor. Ronaldo. Benzema. Bir şut daha. Ve gol! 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 Kaleye baktığı anda kalecinin dizlerini titreten bir oyuncu. Enfes bir tekniği var. İşte onlardan biri Stal izledik. Bu gol takımı şahlandırdı. Bu golü çok aradılar. Affetmedi. Son zamanların en iyi geri dönüş hikayesi olabilir mi? Maçtan kopmadılar ve farkı gittikçe azaltıyorlar. Modric. Şimdi Coentrao. Pres var. Top çizgiyi geçti ve taç. James. Top çizgiyi geçti ve taç. Şimdi Kroos. Benzema. Kroos. Uzun bir top. Ramos. Gareth Bale. İleri uzattı. Havadan bir pas. Gol olsa jenerikleri süsleyecek bir gol olabilirdi. Kaleci vuruşu direkt rakibin kucağına gitti. James. İkili mücadele. Şimdi Benzema. Gareth Bale. Benzema. Gol şansı. Şöyle bir baktı arkadaşlarına. Ceza sahası kalabalık. Fabio Coentrao. Ramos. Benzema. Ve James Rodriguez. Savunmanın arasında kaldığı ve tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kazandırdı takımına. Bir voley. Şöyle bir baktı içeri. Benzema.
Pepe, Modric, Kroos, Benzema, Kroos, Ronaldo, Gareth Bale, Benzema, üflese gol olur. Isco, Modric, Modric. Topun gittiği yerde kaleci var ve rahat aldı topu. Pası ileriye. Defansın arkasına doğru. Ronaldo! Müthiş bir gol gerçekten. Son dakika golü. Son dakikalar nefes kesiyor adeta. Savunmanın arkasına sarkma düşüncesi. Kalede büyüyor adeta kaleci. Etkili bir pas. Havadan bir pas. Topun gittiği yerde kaleci var ve rahat aldı topu. Araya girdi ve atağın büyümesini önledi. Zaman gittikçe azalıyor. Acil gol lazım. Real Madrid etkili bir hücum yaptı. Ceza sahasına sokuldu. Küçük bir hata az daha gol olarak geri dönüyordu. Savunmaya kızıyor şimdi kaleci. Atak tam olgunlaşmışken müthiş bir müdahale geldi.
Süre iyice azaldı. Uzun toplarla direkt ceza sahasına girmeleri lazım.
Modric. Defansın arkasına ara pası. Ronaldo. Ronaldo. Şık bir vuruş. Sonuç yok. Hakem saati. İşte doksan dakikayı bitiren düdük geldi ve mücadele sona eriyor.